Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar ve Hypixel'deyiz. Lucky Block'lu Bedwars oynuyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Kırmızı şans bloklarını almak için merkeze gitmem lazım. Merkeze gidip bütün malzemeleri almam gerekiyor. Ve her şeyi toplayıp tekrardan base'e gelmem gerekiyor. Ve derken oradaki arkadaşlar da birazcık kaplama falan filan yapmışlar. Tahtayla kaplama falan. Onlar sıkıntı. Tahtayla falan kapatırlarsa çok büyük sıkıntı olur. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın kardeşler. Hadi bakalım. Bunlar önemli. Like, abone, bildirim bunlar çok önemli. Bunlar çok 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 önemli derken ne oldu? Birisi envanterimi kopyaladı. Dur daha ne kopyalıyorsun envanterimi ya? Daha bir şey almadık ki envanterimi. Ne diyor kopyalıyorsun sen benim? Şunları bir yapayım. Bu çapa neydi ya? Bu çapa. Aa bir dakika. Çapa güzel. Çapa neydi? He, uçuruyormuş. 3 defa uçurabiliyormuşuz rakibi. Güzel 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 güzel. Hemen çapayla uçurabiliyormuşuz rakibi. Bunu buradan böyle yapalım. Yani kafalığı da aldık, giydik. Ondan sonra base'imize döneceğiz. Base'imize döndükten sonra da birazcık operation'lara başlıyoruz kardeşlerim. Haydi bakalım şimdi. Şöyle bir yaptık. Bizim komşu da tahtayla falan kapatıyor. Bedrock çıktı. <laughs> Bedrock çıktı ya abi. İnanılmaz. Sen ne yapıyorsun burada? Oo, bunlar da burada oturuyorlar. Bunlar da burada oturuyorlar. Ben şimdi buradan base'e dönerken bana ateş topu atarlar mı? Öyle bir şey yaparlar mı? Yapmasınlar öyle bir şey. Yapmadılar da zaten. Bizimki de burayı kaplıyor. Ondan sonra ben de burayı şöyle yaptım, şöyle yaptım. Bir de üstüne geldim. Böyle yaptım. Mükemmel. Bana 6 tane endstone nereden geldi? Bir de benim bloklarım nerede? <laughs> Bir de benim bloklarım nerede ya? Bu bug olmasın artık ya, değil mi arkadaşlar? Dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Tamamdır, bunları da böyle aldık. Şimdi şu beyaz takımı bir kırmamız da gerekiyor. Beyaz takımı kırmak gerekiyor fakat beyaz takım buraya doğru kendisi gelecek zaten. Kendisi gelecek zaten buraya doğru. Şu beyaz takımdaki arkadaşı bir alalım değil mi? Heh, merhabalar ustam. Şöyle bir selam diyelim size. Şöyle bir merhaba merhaba merhaba. Heh, şöyle aldık. 40 tane de burada ne varmış abi? Demir varmış adamda. O neymiş ya öyle? Bir dakika, 3 oldu. Abi iskelet buraya doğru geliyor. Onların base'inin oraya doğru şöyle ben sular falan atsam. Diyeceğim de bu su niye gitmiyor ki oraya kadar? <laughs> Niye gitmiyor ki? Gitsin hadi. Aa gitmedi. Bu ne ya, iskelete bak. İskelet abi. Oho, iskelet abiye bak. İskelet abi durur musun lütfen? Oho, iskelet abiye bak. İskelet abi sanki yumruk bir yay sıkıyormuş gibi geri tepiyorum. Evet şöyle yapalım. İskelet abi hala orada gerçekten geri durabiliyor mu? İskelet bile sekmiyor. <laughs> İskelet bile geri tepmiyor abi, inanılmaz. Ben hemen şuradan bir koruma 2 yapacağım. Bizimki onu bir durdursun. Bizimki onu bir durdursun. Sen ne bakıyorsun bana oradan? Ha, durdursan abi adamı. Ha, tamam durdurdu bizimki. Helal. Ha, bizimki yanıyormuş, tamamdır, sıkıntı yok. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Bir dakika, birisi geliyor ön taraftan. Onun sanki ismini görür gibi oldum. Hey, yan taraftan gelen arkadaş. Oo, buzla geliyor adam.
Buzla geliyor. Buz buz. Adam buzla falan geliyor derken buradan bana bir şu demir kılıç var ya. Rejenerasyon veren demir kılıç. Ondan verir misin diyeceğim. Ve tam da o anda ne geldi biliyor musun? İşte bu. İşte bu rejenerasyon kılıç ve geri kalan her şey geldi abi. Harika. Rejenerasyon kılıcım var. Alevden çehre kılıcım var. Ender Pearl'üm var. Bir de base'e dönme eşyam var. Daha ne ister bir insan? Bir insan daha ne ister abi? Bir insan daha ne ister derken buraları almış kırmızı galiba. Kırmızı arkadaş. Kırmızı arkadaş. Sen buraları aldın mı kırmızı arkadaş? Bir dakika kırmızı arkadaş. Şöyle bir şey yapsam o zaman kırmızı arkadaş. He, değil mi? Değil mi? Öyle bir geri döndün değil mi? Evet, öyle bir geri dönme yaşandı. Öyle bir geri dönme yaşandı. Kırmızı arkadaşımızın bedi var mı? Var. Bedi var mı? Var. Şöyle yapalım. Şöyle tutunalım mı? Tutunabilir miyiz? Tutunduk. İşte böyle geldik. Bir de rejenerasyon alalım şöyle. Evet, 9 tane de buradan Ender Pearl, pardon, zümrüt alıverdik. Güzel oldu. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Buradan base'e dönmek lazım. O zaman ne yapalım? Bizim ek gitti. <laughs> Ya bizim ek gitti. Bizim bed gitti. Egg bed işte her neyse o gitti. Egg gitti. Bed gitti. Gitmedi galiba. Tuttu. Tuttu tuttu. Tuttu tuttu, bizimki tuttu. İyi, güzel güzel. O zaman biz buradan şu kılıcımıza bir alevden çehre yapmıştık ya, zaten çıkmıştı. Bir de üstüne keskinlik. Rejenerasyon kılıç da var. Üstüne bir de gelelim abi. Şunu yapalım. Şunu yapalım. İki tane de buradan iksir alalım. Altın elma alalım. Ateş topları alalım. Ve gidelim buradan. Evet, şimdi ne zamanı? Birazcık blok yapma zamanı bir de. Tamamdır. O beyaz takımı kırdılar. Dur o zaman orada biz birazcık ne yaparız? Oo, dur bir dakika, dur. Dur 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 bir dakika dur. Sen ne yapıyorsun? Sen buradasın. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. O da gitti. Abi inanılmaz. Yandan geldi adam, yandan yandan. Dur bizim base'i bir korumaya gideyim ben. Birkaç saniyeyle bir base'i korumaya gideyim. Birkaç saniyeyle şöyle base'i bir korumaya gideyim de bizimki de iyi korudu base'i. Ne geldi buradan? Kürek geldi. Mavi şans bloğunu açmıyorum. Exodus falan geliyor içerisinden ama yine de açmıyorum. Çünkü bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz abi. Bazen çok sıkıntı olabiliyor. Neresi burası? Gri. Gri kırılmış mı? Hayır, kırılmamış. Kim geldi buradan? Turkuaz. Turkuaz'ı mı kırsam, griyi mi kırsam? Bir bakarız ya ona. <laughs> Ona bir bakarız ya. Ha, maviler gitti. Turkuazlara ben bir gitsem iyi olacak gibi sanki. Değil mi? Sanki dur bakayım. Gast abi bir durur musun? Bir oradan ateş topu atma. Ona bir sesini duydum ben sanki. He, derin koşucu ayakkabılığım var diyorsun. Derin koşucu ayakkabılıkla gelip beni mi trolleyeceksin? Gelip o şekilde ayakkabıyla beni mi trolleyeceksin? Evet, tabii ki de trolleyeceksin. Tabii ki de trolleyeceksin ama olmaz öyle, olmaz öyle, olmaz öyle.
Ne oldu? 4 tane de buradan almışız. Evet, bari buradan şöyle bir gidiyormuş gibi yapıp şöyle dönüp bir alevden çehreyle birlikte şu arkadaşı da şöyle bir alalım. Ondan sonra yolumuza öyle devam edelim. Burası neresi abi? Sarı. Sarı gitmiş mi? Gitmiş. Evet, kaçıncı kilimiz? 5 kill almışız. Daha bet kırmadık ama kıracağız. Bet kırmadık ama kıracağız. Bunları da şöyle yapalım. Şu mavi şans bloklarını da sonra açarız. Bunlar burada bir dursun. Onlar da bir dursun. Şunları hiç açmam ben zaten. Beni biliyorsunuz. Şunları açarım. Bunlara bakacağız. Ne geldi buradan? Ne geldi buradan? He, tuzak falan geldi. Bir şeyler geldi. Onları da aldık. Bunları da aldık. Evet, o zaman ne yapalım? Buradan gidelim. Buradan gidelim biz arkadaşlar. Şunu içtik. Bunu içtik. Sonra geldik buraya. He. Sonra geldik şöyle. Sonra geldik böyle. Hoppa, şöyle yapalım o zaman. Siz bayağı bir base'inizi korumaya çalışıyorsunuz. Bayağı base'i korumaya çalışıyorsunuz siz. Vay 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 vay. Şöyle bir o zaman ne yapalım? İki tane şöyle TNT'yi şöyle bir tanesini buraya bırakalım. Bir tanesini şöyle yiyelim. Sonra bir tanesini şöyle yapalım. Sonra gelelim abi. Şundan şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Şöyle getirelim, böyle getirelim, böyle getirelim. Ondan sonra oradan o gitti, oradan o gitti. Durur musun lütfen? Dur bakayım. Sen bir dur bakayım. Dur abi, dur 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 dur. Evet, şöyle yapalım. Böyle yapıyoruz. Şimdi geldik buradan da böyle yapıyoruz abi. Geldik buradan da böyle yapıyoruz abi. Sonra geldik şuradan da şöyle yapıyoruz abi. Evet, oyun planı tertemiz işliyor. Tertemiz, tertemiz. Oyun planı tertemiz işliyor. Mükemmel bir oyun planı. Ender Pearl Reflex. Ender Pearl Reflex kardeşim. 18 bloğumuz kalmış. O kadar az blokla ne yapacağım? Ben ne yapacağım o kadar az blokla? Şuradan birazcık blok alalım. Artık şunları da şöyle alalım. Diğer tarafa TNT atarız. Ondan sonra üçüncü yerimize de Ender Pearl alırız. Mükemmel. Müthiş. Müthiş, müthiş, müthiş. Şimdi kimler kaldı derken alevden çeyrek keskinlik Diamond kılıç gitti. Rejenerasyon veren kılıç gitti. Hepsi gitti. <laughs> Şimdi gönül rahatlığıyla şeyi açabiliriz buradan. 4 tane bundan vardı. Bunların hepsini açabiliriz. <laughs> Bunların hepsini açabiliriz. Envanteri kopyalama telaşı. Derken başkasının envanterini kopyaladı. Slime ayakkabılık falan varmış. Yani şunu alırsam alırım. Geri kalanlar bunlar. Pembe. Biz pembeyiz. Kendi takım arkadaşımın envanterini kopyalamışım. Benim takım arkadaşımın envanteri bu kadar mı? Gerçekten. Ama bizimkine bak. Sonunda kırdım diyor. Tabii kardeşim tabii.
Şimdi hemen gelelim biz de buradan. Bunları alalım. Biz de buradan bunlara bakalım birazcık. Biz de buradan bunlara bakalım. Hemen şimdi şöyle güzelinden tekrardan toparlanma aşamasına başlıyoruz. <laughs> Abi nasıl düştüm oradan ya? Orası tam blok falan sanıyordum derken kardeşim harika oldu ya. Yani şu anda tek kaybettiğimiz bizim Lightning Sword olmuş oldu. Ha bak bu da yola boşluk bırakıyor. O boşluğu sadece biz görüyoruz, rakip görmüyor. Öyle bir troll eşyası da ben şimdi bu troll eşyasını yaparken kendimi trolleme ihtimalim de var. O yüzden en iyisi yapmayayım yani. Biz bir gelelim şuraya. Buna bakalım. Buna bakalım. Aa, tekrardan toparlandık. <laughs> Aynı eşyaların aynısından gittim yeniden çıkarttım. Bizim kukurumu yapmış. Vay arkadaş, kazandık bir de. Üstüne bir de kazandık. Kaç kilim var? 9 kilim var. Like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.